Evet arkadaşlar, heyelanın yani bir diğer adıyla toprak kaymasının nedenlerini söyleyeceğiz bu videomuzda. Nelermiş toprak kaymasının nedenleri? Bakalım şimdi, yer şekilleri fazla eğimli olursa toprak kayması oluyormuş. Ne demek eğim? Şu şekilde aşağıya doğru eğim var demektir. Yani yer şekilleri eğimli ise toprak aşağıya daha rahat bir şekilde kayar. Bu da toprak kaymasının bir nedenidir. Yağışların ve eriyen kar sularının toprağı daha kaygan hale getirmesi. Evet, ne kadar çok su olursa, ne kadar çok yağış olursa toprak daha kaygan hale geliyor. Böylece aşağıya inmesi daha kolay olmuş oluyor. İnsanlar yol yapım çalışması yaparken, hani kazı çalışmaları yaparken ister istemez su kullanıyorlar değil mi? Bu su da yine aynı şekilde toprağın yumuşamasına ve aşağı doğru kaymasına neden oluyor. Peki bunlar nedenleriydi ve benzeri şeyleri arttırabiliriz. Bunlar nedenleriydi. Peki korunmak için neler yapılabilir? En başta heyelan ihtimali olan yerlere evlerin yapılmaması lazım. Bakın bunu yapan yerler var. Mesela Karadeniz bölgesinde ister istemez hani yerleşim alanı oluşturabilmek için yapan insanlar var. Sonra böyle haberlerde duyuyoruz, diyor ki işte heyelandan dolayı bir ev yok oldu, işte ev tamamen aşağı gitti, işte toprağa karıştı falan gibi şeyler duyabiliyoruz değil mi? Deprem olmuş gibi gidiyor ev böyle. İşte insanlar oralara yerleşim yeri kurdukları zaman, evlerini kurdukları zaman toprak kayması durumunda o evde yerle bir olmuş oluyor. O yüzden evler heyelan ihtimalinin olmadığı yerlere kurulmalı. Doğal bitki örtüsü her zaman için önemlidir çocuklar. Sel için de önemlidir aynı şekilde. Doğal bitki örtüsü varsa o kaymayı engelleyecek, ona bir set çekecek, ona bir engel olmuş olacak. Ağaçlandırma yine aynı şekilde ağaçların kökleri daha sağlam oldukları için toprak kayması esnasında toprağın sürüdüğü, önüne kattığı şeyleri engelleyebilir. Ağaçlandırma yapılırsa heyelan önlenebilir. Ve heyelan ihtimali olan yerlerde kesinlikle kazı çalışması yapılmaması gerekiyor. Hani bakın bununla bu aynı şey aslında. Eğer inşaat çalışması, kazı çalışması yapılmazsa ne olacak? Heyelandan korunmuş oluruz. Bir yöntem de budur. Çünkü kazı çalışması toprağın daha da yumuşamasına, böylece aşağı inmesine neden oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da heyelanın nedenleri ve korunmak için neler yapılması gerektiğini öğrendik. Bir sonraki videomuzda selin ne olduğundan bahsederek devam edeceğiz. İyi günler dilerim.